Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte basamaklardan atlama videosu çekiyorum. Arkadaşlar bakın basamaklar. bir, iki, üç, dört, beş böyle gidiyor. Şimdi atlama videosu başlasın. Evet arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, iki, üç, dört, beş, beş, uh, ve altı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı. Arkadaşlar geliyorum. Uh, bir, yedi, üç, dört, beş, altı, yedi. Oo. Aşırı zor, aşırı zor. Arkadaşlar geliyorum. sekiz yapamam. sekiz çok tehlikeli. Arkadaşlar ölüm yolu. Allah korusun. Geliyorum. üç. Aa, ben korkuyorum, yapamıyorum. Atlayacağım. üç, iki, bir. Oo. Atladım arkadaşlar. Arkadaşlar çok korktum bir anda oradan düşeceğim diye. Şu arkadaşlar şuralar mermer. Oradan korktum bir anda. Ay. Bir garip oldum ya. Bir garip oldum ya. Arkadaşlar. Şimdi top set, set top sektirme videosu. İki video aynı anda. Kapı. Beni görüyor musunuz? Görmüyorsunuz belki. Arkadaşlar kamerayı nereye bıraksam, şöyle yapsam olmaz. Hı. Gözüküyorum ama ışık var. Hı. Arkadaşlar top sektiriyorum. İki. İki ayağım da terlik olduğu için. İki. Ah be. Bir, iki, Üç. Üç. Arkadaşlar hadi son dördüncü. Bir. Dört kere sektirince video biter. Bir, iki, üç, dört. Hadi son beş. Arkadaşlar beş kere sektirince video bitecek. Bir. Bir. Ah. Bir, iki, üç, dört. Oh. Arkadaşlar. Bir, üç, bir. Ah. Bir, iki. Efendim? Video çekiyorum. Top sektirme videosu. Anne sesin çıktı videoda. Bunu yükleyeceğim bir de. Arkadaşlar annem ya. Hep beş demiştik. Bir, iki. Arkadaşlar bu, burada sektiriyorum. Bir, bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar beş kere sektirdim. Video biter.